Merhaba arkadaşlar, bu videomda size Camera Raw ve Camera Raw Filter, Photoshop'un içindeki filtreler bölümündeki Camera Raw Filter ve RAW bir fotoğrafı açtığımızda karşımıza çıkan Adobe Camera Raw üzerinde yapılan aynı değişikliklerin fotoğraflar üzerine uyguladığı farklı etkileri göstermeye çalışacağım. Şimdi elimde aynı fotoğrafın iki kopyası var. Bu iki fotoğrafı da açacağım. Birini RAW olarak işleyip açacağım. Diğerini Camera Raw'da hiçbir şekilde müdahale etmeden açıp daha sonra filtreler bölümünden Camera Raw Filter'a girip oradan aynı ayarları üzerine atıp iki fotoğrafı karşılaştıracağız. Arasındaki farkı görmeye çalışacağız. Şimdi başlayalım. Birinci fotoğrafımı açıyorum. Ben daha önceden ayarlarımı bu presetler bölümüne kaydettim. Gördüğünüz gibi fotoğrafımın üstüne RAW çektiğim fotoğrafın üzerine daha önceden kaydettiğim bir preseti atıyorum ve fotoğrafı Photoshop'ta açıyorum. Bu burada beklesin. İkinci fotoğrafımı açıyorum. Buna da hiçbir müdahale, yani buradan filtreyi seçerek değil de hiçbir müdahale yapmıyorum. Çekildiği gibi direkt Photoshop'a gönder diyorum. Evet. Photoshop'a gönderdim. Şimdi filtrelere giriyorum. Filtrelerin içinde Camera Raw Filter kısmına tıklıyorum. Tekrar Camera Raw görüntüsü açılıyor. Şimdi tekrar presetler kısmına giriyorum ve deminki RAW fotoğrafa ilk Camera Raw açıldığında oradan attığım preseti bunun da üzerine atıyorum. Ve OK diyorum. Şöyle karşılaştırmak için iki fotoğrafımı da ayrı ayrı açıyorum.
Gördüğünüz gibi fotoğraflar arasında bayağı bir fark var. İlk fotoğrafta yaptığım ayar gerçekten çok düzgün bir şekilde fotoğrafa etki ederken ikinci fotoğrafta hiçbir fark olmamasına rağmen, yani diğer fotoğrafla ikinci fotoğrafın tek farkı birinde preseti hazırladığım, daha önce hazırladığım preseti filtre olarak attım. Diğerinde RAW fotoğrafı ilk açtığımda, kamerada açıldığında üzerine attım. Bunu şöyle düşünebiliriz. JPEG bir fotoğrafı işlemekle RAW bir fotoğrafı işlemek arasındaki fark gibi de düşünebiliriz. Çünkü JPEG fotoğraf hiçbir zaman Camera Raw'da direkt açılmaz. Camera Raw direkt sizin herhangi bir programı açar gibi çift tıklayarak veya direkt açabileceğiniz bir program değil. Photoshop'un bir eklentisi. Bir RAW dosyayı, RAW bir fotoğrafı açmaya çalıştığınızda otomatikman Camera Raw'da açılıyor ve onun üzerinden Photoshop'a sizi gönderiyor. O yüzden JPEG bir fotoğrafı da işlemeye çalıştığınızda aynı sıkıntıyı göreceksiniz. Bu da şu demek, internetten indirdiğiniz, satın aldığınız bütün presetler RAW fotoğrafa göre yapılmıştır. Siz JPEG çektiğiniz fotoğrafın üzerine bu preseti atmaya çalıştığınızda burada gördüğünüz gibi bir fark oluşacak. Bu da sizin vermek istediğiniz etkiyi verememenize sebep olacak. Kısa bir video olsun. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.